Sefa Bey, Uğur Bey, hayırdır? Amacınız ne, derdiniz ne? Anlamıyorum ben.
Abi Vagon Mehmet
Ya Vagon Mehmet'in sikim şimdi belasını he.
çeki.
Hayırdır? Ara lan şunu.
Arayayım abi, bir görüş abi, çeki ödemiyor.
Kaç para demiyor?
Üç buçuk milyon abi.
Ya sikerim üç buçuk trilyonunu he. Hayırdır lan? Mehmet sen ne ayaksın lan? Amına koyayım kıçına gidecek paran yok. Ayakkabı alacak donun yok. At yarra. Kötü olan İstanbul'da dansöz mü oynatıyorsun? He? Amına koydum tokatçısı. İstanbul hayırdır lan? Lan o para Sefa ile Uğur'a bu akşam üç buçuk trilyon değil, on beş trilyon gelecek lan. Siktim seni şimdi yolunu. Kapat! Yolunu siktim. Beni böyle boş adamlarla muhatap etmeyin. İşim var, gücüm var. Tamam mı? Görüşürüz. Toplantıya gideceğim. Vagon Mehmet'in de yolunu sikerim. Canımı sıkmasın he.
Kusura bakma abi.
Estağfurullah. Uğur Bey görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Bir daha beni rahatsız